Merhaba, sizlere bu videoda kimyasal denge ünitesinden giriş kısmından bahsedeceğiz. Öncelikle kimyasal denge nasıl oluşur, denge sistemlerinde şartlarımız nelerdir, bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi onuncu sınıfta kimyasal tepkimeler ve hesaplamalar ünitesi vardı. Bu ünitede bizler ne tür tepkimeler gördük? Bakın örneğin karbon katısı oksijen gazıyla yakıp karbondioksit gazı elde ettiğimiz bu tepkimede tek yönlü ok gösterimi yaptık her zaman ve tek yönlü ok neyi gösterir? Bu tepkime bir tersinmez tepkimedir. Tersinmez tepkime, yani girenler sadece ürünlere dönüşüyor, başka herhangi bir değişim olmuyor. Hatta girenlerden en az biri biterse bu tepkime, tersinmez tepkimeler yüzde yüz verime ulaşabilir. Doğru mu? Tersinmez tepkimeler yüzde yüz verime, verime yani tam verimli, tam verimli ulaşabilirdi, ulaşabilir. Şimdi bu sistemde herhangi bir denge kurması mümkün değil. Çünkü denge sistemlerinde girenler ürünlere dönüşürken, mesela azot gazı ile hidrojen gazının tepkimesinden amonyak gazı ürünü oluşurken bir yandan da ürünler girenlere dönmeli. Yani amonyak da elementlerine bu tepkime için ayrışıyorsa ve biz bunu çift yönlü okla gösterdiysek işte bu tepkime tersinir tepkimedir. Tersinir tepkime. Tersinir tepkimede hem girenler ürünlere hem ürünler girenlere dönüştüğü için herhangi bir maddenin buradaki gibi tamamen bitmesi söz konusu değildir. Bu yüzden tam verimli olamazlar. Tam verimli olamaz tersinir tepkimemiz. Şimdi burada tersinir tepkimemizde denge nasıl oluşacak? Peki denge nedir? Denge şudur gençler. Ee, kapalı sistemlerde, kapalı sistemlerde yani denge sistemi kapalı olacak. Kapalı kap olabilir ve sulu çözelti olabilir diyeceğiz. Kapalı sistemlerde tersinir bir tepkimede, tersinir tepkimede yani iki yönlü okla gösterdiğimiz tepkimede ileri tepkime hızı ile ileri tepkime hızı ile geri tepkime hızı tepkime hızı eşit olduğu anda anda denge kurulur. Denge kurulmuştur. Yani bu bizim çift yönlü okumuzda sağa doğru olan tepkime R ileri, ileri tepkime olarak yazalım. Sola doğru olan tepkimeye de geri deriz. Reaktifler, reaktifler, ürünler şeklinde yazdığımızda sağa doğru ileri, sola doğru geri tepkime deriz. İşte bu ileri ve geri tepkime hızı R, V ya da T H tepkime hız sembolleriydi. R ileri eşittir R geri olursa tepkime dengededir. Tepkime dengededir. En önemli durum denge ile ilgili en önemli özellik budur. Yani ileri tepkime hızının geri tepkime hızına eşit olmasına biz denge diyoruz. İleri ve geri tepkime hızı eşit olursa tepkimedeki herhangi bir maddenin miktarı değişir mi? Her iki tepkime hızı da eşit, ileri ve geri. O zaman tepkimedeki tüm maddelerin miktarı sabit kalır. Tepkimede tüm maddelerin miktarı, maddelerin miktarı sabit kalır. Sabit kalır. Nerede? Tabii ki dengede. Dengede. Sistem dengeye geldiğinde. Şimdi kapalı sistem olmasa denge kurulur muydu? Kurulmazdı. O yüzden denge sistemlerinde denge sistemleri sistemleri kapalıdır. Kapalıdır. Yani kapalı kap, kapalı kap veya sulu çözelti veya sulu çözeltilerde denge göreceğiz gençler. Denge sistemleri kapalı olacak. Ardından tabii ki başka ne özellikleri var? Çok önemlidir mesela şu. Çok önemli olduğu için şuraya bir dikkat işareti koyalım. Bu çok önemlidir. Denge anında sıcaklık sabittir. Denge anında anında sıcaklık sıcaklık sabittir. Yani sıcaklık değişkense sistem dengeye gelmemiş demektir. O yüzden denge anında sıcaklık sabit kalır. Bir başka durumsa denge kurulması için şöyle bir durumun olması gerektiği söylenir. Minimum enerjili olma yönü, minimum enerjili enerjili olma yönü, olma yönü ile maksimum düzensizlik yönü, maksimum düzensizlik yönü uzlaşı halinde, uzlaşı halinde, halinde denge kurulmuştur denir. Şimdi bu bir genellemedir gençler. Tamam mı? Kesinlikle diye bir kavram bu konuda yok. Genellikle böyledir. Nedir maksimum düzensizlikte minimum enerjili olma yönü? Minimum enerjili olma yönü ısının yazdığı taraftır. Tepkimede ısıyı nereye yazarsanız minimum enerjili yön o tarafadır. Isının yazdığı taraf. Yani egzotermikte ürünler, endotermikte girenlere ısı yazılır ya tepkimede. Birazdan yazarım zaten. Maksimum düzensizlik yönü ne taraf? Çözünme yönü. Çözünme yönü. Sonra katıdan gaza geçme, katıdan sıvıya, sıvıya, gaza doğru hal değişikliklerine göre katıdan gaz oluşuyorsa mesela hal farkına bakacaksın. Katıdan gaza geçiyorsa ürünlerde ürünler daha düzensizdir diyebiliriz mesela. Ayrışma, bir madde başka maddelere ayrışıyorsa o yönde düzensizleşmektir. Örneğin hemen örneğimizle bunu gösterelim. Mesela az önceki azot gazı hidrojen gazıyla tepkimeye giriyor ve amonyak gazı oluşturuyordu ve biliyorsunuz genellikle sentez tepkimeleri egzotermiktir. Yani ısıyı ürünlere yazarız. Isının yazdığı taraf ne taraf? Ürünler mi? O zaman minimum enerjili olma yönü ürünler tarafındadır. Enerjili yön. Zaten bunu egzotermik grafiklerden de görürsünüz. Girenler buradaysa ürünlerin enerjisi daha küçüktür. Minimum enerji ürünlerdedir dersiniz sevgili gençler. Sonra düzensizlik ne taraf? Ne dedim? Ayrışma yönü. Ayrışma yönü ne taraf? Girenler tarafı. O zaman girenler yönü de maksimum düzensizlik. Maksimum düzensizlik yönü ayrışma yönüdür. O nedenle minimum enerji ve e, maksimum düzensizlik zıt taraf olduğunu gördünüz mü? Biri sağa, biri sola. İşte bunlar uzlaşı halinde ise sistem dengeye gelir. Uzlaşı <coughs> kurulduğunda, kurulduğunda denge oluşur deriz. Hatta bize bazen şöyle bununla ilgili sorular sorulur mesela bu meseleyle ilgili. Size işte aşağıdakilerden hangisi e, denge kurma eğilimindedir? Aşağıdaki tepkimelerden hangisi denge eğilimi, denge eğilimindedir diye sorduklarında zıt taraf olanları seçmenizi bekliyoruz tabii ki sorularda. Ama bu her zaman geçerli değil. Genellikle böyledir. Mesela işte potasyum e, klorat katısı olsun. E, bu katı suda çözündüğünde diyelim e, egzotermik çözünüyor. Şimdi katı egzotermik çözünüyorsa bir de çözünme yönü de e, ürünler ısının yazdığı tarafta ürünler. Yani minimum enerji ve maksimum düzensizlik aynı taraf. Düzensizlik aynı taraf ve bu denge eğiliminde mi? Evet, denge kuruyor bu sistem. Ama iki tarafta zıt değil. O yüzden böyle sistemlerde dengeye gelebilir. Bu şartımız her zaman geçerlidir diye bir ifade kullanamayız ama genellikle bu şartımız geçerlidir. Genellikle minimum enerjili ve maksimum düzensizlik yönünün zıt taraf olması dengeye gelmesi için sistemin gereken bir özellik olacak. <clears throat> Sonra ne dedik? Denge sistemlerinde ürünler girenlere, girenler ürünlere sürekli dönüşür ve R ileri eşittir R geridir dedik. Ne demek bu? İleri ve geri tepkime eşit hızda ilerliyor. İleri ve geri tepkime, geri tepkime eşit hızda ilerliyor dedik. Eşit hızda ilerliyor. Bu ne anlama ge- gelir gençler? Bakın bu da çok önemli bir bilgi. Yıldız bilgi diyelim buna da. Yıldız bilgimizde şöyle yıldızını atalım. Denge dinamik bir sistemdir. Dinamiktir. Yani süreklidir, durmaz. Şimdi durmaz diyoruz da şöyle bir ifade kurarız. Mesela ne deriz? Makro düzey olayları durmuş. Makro düzey olayları olayları durmuş. Mikro düzey olayları devam eder denge sistemlerinde deriz. Mikro düzey olayları devam eder. İşte denge bu yüzden dinamiktir. De, e, durmaz dedik hiçbir zaman ama mikro düzeyde durmaz diyormuşuz. Makro düzey olaylarının durduğunu görüyoruz. Mikro ve makro, makro düzey ne demek? Bunu da hemen söyleyelim. Makro düzey görüle, gözün gördüğü düzeydir. Gözün gördüğü durumlar. Durumlar. Mikro düzey ise tepkimenin tepkimenin kendisi. Ya moleküler düzey diyelim hadi. Atomik moleküler düzey diyelim. Atomik veya moleküler düzey.
düzey diyelim buna da. Şimdi bizim makro düzey olaylarla ilgili biraz sorunumuz olabilir. Bununla ilgili hemen kısaca size bir şey anlatayım. Mesela gençler bir kaba, kapalı bir kaba bir miktar su koyduk. Gazların su üstünde toplanması konusunda da bu anlatılır. Su koyduk. Sıvılar her sıcaklıkta buharlaşır. Buhar oluşturdu bu su ve bir süre sonra sıvının buharıyla ee, bir denge kurulur. H iki O sıvısı gaza dönüşürken bu buhar tekrar yoğuşur. Ve hem yoğuşma hem buharlaşma bir süre sonra eşit hızda gerçekleşir. Şuraya bir manometre bağlasak manometrenin ölçtüğü basınç sabit kalmaya başlar. Basınç sabitlendi. Sabitlendi. Ya da su seviyesinde bir buharlaşma nedeniyle oluşacak azalma durur. Sıvı seviyesi sabit kaldı. Şimdi biz seviyesi sabit kaldı. Biz ne gördük? Makro düzeyde, yani ölçülebilir alet, ölçülebilir olayları gördük. Aletlerimizin ölçtüğü olayları gözümüz görür. Yani basınçtaki değişim, sıvı miktarındaki değişim, bunlar ölçekler vasıtasıyla bize gösterildiği için gözümüz ölçeklerde bize gösterilenleri gördüğümüz için makro düzey olaylarını ölçeklerin ölçtüğü olaylar olarak tanımlayalım. Yani mesela basınç değişimi makro düzey olaydır. Ve sistem dengeye geldiğinde basınç artışı ya da oradaki basınç sabitlendiyse bizim makro düzey olay, olayımız basınçtır. Sonra sıvı seviyesindeki değişimi ölçekli kapta yaptıysak bu e, deneyi, ölçekli kabımız bize sıvı seviyesindeki değişimi gösteriyorsa biz sıvı seviyesindeki değişimi makro düzey olay, olarak, olayı olarak tanımlarız. O yüzden makro düzey olaylarıyla ilgili bir soru gelirse söyleyeceğiniz cevap gözümüzün gördüğü, yani ölçeklerdeki değişimler makro düzey olaylarıdır diyeceğiz. Mikro düzey olayları olarak ne diyeceğiz peki? Moleküler ya da atomik düzeyde gerçekleşen o olay. Mesela suyun buhara dönmesi veya buharın tekrar yoğuşması. Bunu gözümüz göremiyor. Bunlar moleküler düzeyde gerçekleşiyor. İşte bu buharlaşma ve yoğuşma olayı mikro düzey olaydır. Zaten bu durmaz. Bu asıl dengeyi kuran sistem. Yani buharlaşma ve yoğuşma bir denge olayıdır. Ve o asla durmaz. Eşit hızda devam ettiyse dengeye gelmiştir deriz. Şimdi bu gösterdiğim örnek de bu arada fiziksel denge örneğidir. Fiziksel denge. Yani Maddelerin fiziksel halleri arasında bir denge vardır. İşte fiziksel denge hal değişimleri dengesini kasteder. Ee, aynı zamanda bizim ünitemizin de zaten başta olan kimyasal olaylarda dengede bu konuyla aynı özellik taşır. Yani aynı makro düzey olayları durur, mikro düzey olayları eşit hızda devam eder ve sistem dengeye ulaşmıştır deriz. Şimdi anlattığımız kısımla ilgili üç dört beş yayınlarında bulunan birkaç tane soruyu çözelim. Birinci sorumuzda buna göre denge reaksiyonları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Kapalı bir sistemde sabit sıcaklıkta gerçekleşen çift yönlü reaksiyonlara denge reaksiyonları denir demiş. Denge anında ileri tepkime hızı geri tepkime hızına eşittir. <laughs> Evet, bu doğru. Tam verimle gerçekleşen tepkimelerdir. Bu yanlış. Denge tepkimelerinde hiçbir madde bitmez. Bu yüzden de tam verim elde edemezdik. Maksimum düzensizlik ve minimum enerji eğilimleri birbirine genellikle zıt yönlü destekler. Doğru. Denge anında tüm maddelerin derişimleri sabittir diyoruz. Bu arada hatırlatmak istiyorum. Denge anı derişimleri sabittir deriz. Eşittir demeyiz. Öğrencilerimiz genellikle eşittir gibi bir ifade kurulmasını söylüyorlar. Yani öyle hatırlıyorlar sonradan. Lütfen unutmayın, biz denge anında tüm maddelerin derişimleri sabittir deriz. Eşit de olabilir, farklı da olabilir ama sabit olur dengedeyse. Denge anında gözlenebilen, gö-, gözlenebilen makroskopik olaylar dursa da gözlenebilen mikroskopik olaylar eşit hızda devam eder. Aşağıdaki denge tepkimelerden hangisinin maksimum düzensizlik ve minimum enerjiyle eğilimi yönü, eğilimi, enerjiye eğilim yönü yanlış verilmiştir? Bakalım, iki karbon monoksit, bir e, oksijen birleşmiş, iki molekül karbondioksite. Bakın birleşme var. O zaman maksimum düzensizlik ayrışma tarafı. Maksimum düzensizlik. Minimum enerji yönü de ısının yazdığı taraf minimum enerji. Şimdi buna göre maksimum düzensizlik girenlere, minimum enerji ürünlere doğru. Kar-, kalsiyum karbonat ayrışmış. Ayrışma ürünlere, maksimum düzensizlik ürünlere. Isının yazdığı tarafta girenler de minimum enerji yönü olur o zaman. Yine çözünme, çözünme biliyorsunuz ee, düzensizleşmekti. O yüzden çözünme yönü, yani tuzun sudaki çözün, çözünme yönü ürünler e, maksimum düzensizlik eğilimi olacak. E, minimum enerjide ısının yazdığı taraf, bu da girenler olacak. Cevabımız Ceyhan, tersini yazmışlar. Demirle oksijen birleşiyor ve katı oluşuyor. Bakın gazın olduğu taraf maksimum düzensizlik. Isının yazdığı taraf minimum enerji. Sonra bir gaz molekülü iki gaz molekülüne ayrışıyor. Ayrışma yani ürünler maksimum düzensizlik yönü, ısının yazdığı taraf yani girenler de minimum enerji yönü.
Son sorumuz. Oda koşullarında hazırlanan şekildeki sistemde saf su buharı ile dengededir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Fiziksel bir dengedir. Evet, su ve buharı dengedeymiş. Sıvısıyla buharı hal değişimi dengesidir. Yani fiziksel dengedir. Şu şekilde gösterilir. Gaz buhara, şey gaz sıvıya, sıvı gaza dönüşüyor. Heterojendir. Sıvı gaz yazıyor. Bu şekilde heterojendir. Yani bakın bize verilen olayda fiziksel hallerin hepsi aynıysa homojen, fiziksel hallerden herhangi biri farklıysa heterojen denge, heterojen tepkime derdik. Oradan hatırlayın tepkimelerden. Burada heterojenlik var, sıvı gaz farklılıkları var. Buharlaşma hızı yoğuşma hızına. Bakın buharlaşma sıvının gaza dönüşmesi. O zaman R buharlaşma, ileri tepkime buharlaşma. Eğer dengededir diyorsa R yoğuşma yani geri tepkime ile R buharlaşma eşit olmalı. Buharlaşma olayı durmuştur. Bakın mikroskobik olaydır buharlaşma olayı ve e, yoğuşma ile eşit hızda devam eder. Denge dinamiktir. Birim hacimdeki su buharı molekülü sayısı değişmez. Miktarlar değişmez diyeceksiniz gençler. Bu şekilde ilk bölümü tamamlamış olduk. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.